Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugün zan hakkında konuşalım inşallah. Bildiğiniz gibi zan iki kısma ayrılır. Hüsnüzan, suizan. Hüsnüzan insanlar hakkında güzel duygular beslemektir. Suizan ise elde hiçbir delil olmadığı halde, belge, kanıt, hatta emare, işaret olmadığı halde insanlar hakkında kötü zanda bulunmaktır. İşte bu günahkardır, ahlaksızdır, kötü bir adamdır gibi vesaire. Hüsnüzan elbette ki güzeldir. İslam'ın güzel ahlakından tavsiye ettiği bir huydur ve hem insanı selamette bırakır hem de kalbi günah kazanmaktan korur elhamdülillah. Bazı zararları da vardır. Yani insanlar hakkında haddinden fazla hüsnüzan beslemek, onları araştırmamaya iterse, incelememeye iterse, körü körüne bağlanmaya iterse ileride pişman edebilir. O yüzden büyüklerimiz hüsnüzan ademi itimat derler. Yani insanlara hüsnüzan besleyeceksiniz fakat ademi itimat, itimat da olmayacak. Yani körü körüne de bağlanmayacaksınız. Şöyle biraz dengede duracak. Sonucu bekleyeceksiniz. Suizan ise kalbin kazandığı bir günahtır. Çünkü suizan bir, kalp için zaten günahtır. İki, eğer suizan bir insan hakkında haddinden fazla insanı üstünde durmaya e, sebep olur ve belki de Allah korusun bir olayla karşılaştığı zaman ona karşı kötülük yapmaya da sebep olabilir. Veya başkaları onun hakkında bir soru sorduğu zaman yanlış bilgi vermeye, o kardeşimize zarar verecek bilgi vermeye de sebep olabilir. O bakımdan suizan günahtır. Allah Celle Celaluhu ayeti kerimede buyuruyor: Ya eyyühellezine amenu içtenibu kethiren minaz-zan. Ey Müslümanlar, zannın çoğundan sakının. Neden? İnne bazı zanni ismun. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Zannın çoğundan derken, tabi zan iki kısman, hüsnü zan, suizan. Hüsnü zandan kaçınmaya gerek yok. Suizandan kaçınmak. Bazı zanlar derken kastedilen suizan. Onun da gerekçesi açıklanmış. Çünkü o suizan is, yani günahtır.
Bundan kaçınmak lazım. Ve la tecessesu diye ayet-i kerime devam ediyor. Yani bir insan hakkında kötü bir zan besleyip peşine düşmeyin, casusluk yapmayın, yani gizli kusurlarını araştırmayın. İslam'ın hiç sevmediği, hoşlanmadığı bir davranışta casusluk yapmaktır Müslümanlar aleyhine. Gizli kusurlarını araştırmaktır. Olabilir bir insan kapılarını örtmüş, duvarlarının arkasında kendi evinde gizli bir şey günah da işleyebilir. Bir şekilde farkına vardık. Susacağız. Bir insan günahını gizli işliyorsa, yapabiliyorsan ona gizlice emri bil maruf nehyanül münker yap. Ya da bir fayda görüyorsan, sevdiği, aldığı bir insana aramızda kalsın diyerek sıkı sıkı sırrını koruyarak söyleyebilirsin, o da söyleyebilir. Ama ötesi yok. Yani gizli işlenmiş bir günahı aleni bir şekilde insana duyurmak günahtır. Sen de günahkar olursun bunu yaparsın. O yüzden vela tecessesu, casusluk yok. Gizli kusurları araştırmak yok. O ayrı bir konu. Geçelim şimdi onu. Suizan değerli kardeşlerim. Suizan yapmamak lazım. Gerçekten hayatta karşılaştığımız problemlerden birisidir zan konusu. Zan, evet, hüsnü zan kulluk kalitemize katkı sunar. Bizi kaliteli bir Müslüman yapar. Allah katında da insanlar katında da değerli bir huydur. Elden geldiğince bu değerden istifade etmekliğimiz gerekir. İnsan yanılmış olsa bile hüsnü zandan sorumlu değil. Bunun bir günahı yok. Yanılmış yanılmıştır. Sadece pişmanlık yaşayabilir. Yani insanlar hakkında hüsnü zan, sonra da bakıyorsun bambaşka bir şey çıkıyor. Pişmanlık yaşayabilir. Bazen de buna binaen acı çekebilir. Fakat bunların hiçbirisi günah değil. Ahiretine hiçbir zarar yok. Kalbine hiçbir zarar yok. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, hüsnü zanı şöyle altın gibi bir yere bırakmak lazım. Hüsnü zan <clears throat> bir haksızlığın giderilip hakkın gerçekleşmesi için ihtiyaç duyulan bir bilgi ya da ihtimalleri araştırmaya mani olmamalı. Gerekirse araştırılmalı. O yüzden büyüklerimiz zaten hüsnü zan ademi itimat diyorlar. Körü körüne de itimat etme. Bir insan hakkında mesela bir iş yapacaksın, mesela bir soru soruyorlar, araştırabilirsiniz yani.
Bu bağlamda hüsnüzanla birlikte <clears throat> ihtiyatlı olmak da tavsiye edilir. Aksi halde suizan sahibi kimselerin insanları istismar etmelerine bir fırsat tanınmış olur ki bu da bazen acı pişmanlıkları yaşatabilir insana. O yüzden Allah Celle Celaluhu inne ba'da zanni ismun diyor. Zannın bir kısmı günahtır. Suizan. Bundan kaçınmak lazım. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hadis-i şeriflerde husnu zanni min husnil ibade. Hüsnü zan güzel ibadetlerdendir buyuruyor. Yani hüsnü zannın bizatihi kalpte bulunması insana o hüsnü zan sebebiyle otomatikmen oturduğu yerde sevap kazanır. Güzel ahlak böyledir. Bir insan kalkar şurada namaz kılar, oruç tutar, zikir çeker, iyilikler yapar, o da sevap kazanır. Ama bir de ahlaklı bir insan vardır. Oturduğu yerde güzel ahlak sahibidir. Efendim, kalbindeki o güzel ahlak sayesinde o hareketle, amel ile, işte namazla, oruçla, zikrullahla, tasaddukla, hizmetle sevap kazananlar gibi sevap kazanır. Hatta daha fazla kazanır çünkü kalbin ameli bedenin amelinden daha kıymetlidir. Evet. Hüsnü zan, insanlar hakkında iyi düşünmek, min husnil ibadeti, ibadetin güzelliklerindendir. Ebu Hureyre Efendimiz Peygamberimizden rivayet ediyor. Ebu Davud da bunu dört bin dokuz yüz doksan üç numarada kaydetmiş. Bu notumuzu zikredelim inşallah. İnsanlar hakkında bazen yanılırız. Bunun sebebi hüsnü zannın mübah, suizannın haram olmasındandır. Efendim bazen bizi eleştiriyorlar. İşte sen falan zat falan zat hakkında bir zamanlar iyi demiştin. Evet iyi demiştim. Ama şimdi onun kötülüğü meydana çıktı. Evet mi kötülüğü meydana çıktı? Şimdi de kötü diyorum. <laughs> Yani biz gördüğümüzü söylüyoruz. Hüsnü zan haram değil ama suizan haram. Beraat-i zimmet asıldır diyoruz ya. Yani suçu sabit olmadıkça herkes suçsuzdur. Evet. E, beraat-i zimmet asılsa, yani suçsuzluk esassa, e, adamın da siz bir suçunu görmemişseniz, duymamışsanız, ispat edilmemişse, söylenmemişse size, e, bu adam hakkında hüsnü zan beslemeyeceğiz de ne yapacağız?
E sonra duyduk ki bu o adam öyle değilmiş. Ama biz hüsnüzan beslerken bu adamın öyle olmadığını bilmiyorduk. Öğrendiğimiz zaman Allah müstahakkını versin deriz. O hüsnü zannımız gider yani. Çünkü elde belge var. Fakat bizi eleştiren kardeşlerimize söylüyorum. Sen buna kötü derken neye dayanarak söylüyordun? E bugünkü meseleler, sen bugünkü meseleler o gün bana söyleseydin ben sana o günde bu adam hakkında hüsnüzan beslemez, övmezdim sana. Sen de bilmiyordun. Kulaktan duyma bir kısım ya da sevdiğim bir kısım insanlar. Ben onu sevmiyorum, sen de sevme demiş, sevmemişsin. Olabilir. Sevmemek de olabilir. Biz bir şey demiyoruz. Ama aleyhinde bir belge getirdin de kabul etmedik mi kardeşim? Hem beraat-i zimmet asıldır diyeceksin, hem de delil yokken bir insana suizanda bulunacaksın. Bu bir Müslüman için yakışır mı? Yakışmaz. O bakımdan hüsnü zannın böyle bir e, geçmişe dönük insanı üzen taraflar olabilir ama değerli kardeşlerim, gaybı Allah bilir. Gaybı Allah bilir. Biz ne bilelim gaybı? Biz mevcuda bakıyoruz. Şöyle bir söz var. Acaba zaman fesada giderse insanın kendini koruması ve bir yerde çok pişman olup üzülmemesi için bir delil, bir bahane olabilir mi? İhtimal. O sözü söyleyeyim. İhtarisu minen nasi bi suizzan. Suizan etmeyi bir ihtiyat olarak alarak insanlardan kendinizi koruyun diye tercüme edeyim. Aslında ihtarisu hazer edin, sakının, korunun minen nasi insanlardan bir suizanne, suizan ederek. Bu yanlış tercüme edilirse çok yanlışa götürür. Yanlış tercüme şöyle, suizan ederek, herkese suizan ederek insanların şerrinden korunun. Öyle değil. Sözün amacı o değil. Sözün amacı suizan. Bunu bir ademi itimat, itimatsızlık olarak kabul edin, bir ihtiyat olarak kabul edin ve böylece kendinizi korumuş olursunuz. Yani hüsnü zan yaparak peşin peşin bir insana körü körüne teslim olmayın anlamında. Yani İbn Abbas Hazretlerinden şöyle bir lafızla rivayet etmiş. Men hassene zannehu bin nasi kesüret nedametuhu. Men bir kimse ki hassene her zaman güzel yaparsa, güzel tutarsa zannahu kendi zannını bin nasi insanlara, yani insanlara hep hüsnü zannederse kesüret nedametuhu, onun nedameti, pişmanlığı çok olur. Yani yanılır. Ben iyi bir adam zannediyordum der. Fakat böyleymiş der, üzülebilir. Değerli kardeşlerim, bu nedamet bir günah mıdır? Değil. E suizan bir günah mıdır? Evet. Öyleyse suizandan kaçınalım. Ademi itimatla kendimizi koruyalım. Ama koruyamadık, hüsnü zannettik, yanıldık ve üzüldük. Bu üzüldükten adama bir günah gelmez. Buna dikkat edelim değerli kardeşler. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir keresinde Malik bin Duhşum isimli bir şahıs aleyhinde konuşan bir grup ashabına tepki veriyor ve diyor ki, bu adam La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyor mu? Allah'tan başka ilah yok ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun elçisidir, Resulüdür diyor mu? Dediler, diyor ama ya Resulallah onu kalbinden demiyor, dilinden diyor. Kalbi öyle söylemiyor dediler. Bunun üzerine Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlarına buyurdu ki, Allah'tan başka ilah olmadığını, benim peygamber olduğuma şehadet eden hiçbir kimse cehennem ateşinde yanmaz buyurdular. Müslim İman bahsinin elli dört numaralı hadisi şerif. Ne demek istiyor? Yani iman ettiğini söyleyen kimselerin gönül dünyaları hakkında ön yargılı davranarak suizan beslemenin uygun olmadığını belirtiyor. Hatta çok meşhur bir olaydır. Üsame radıyallahu anh çok sevdiği bir delikanlı. Bir savaş esnasında, adamın biri savaş esnasında öldürülme, mağlup olduğu anda öldürülme tehlikesi yaşayınca La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demiş. Usame da bunu ölümden kurtulmak için böyle söylüyordu. Vurmuş, öldürmüş. Peygamberimize bunu haber verdikleri zaman çok üzüldü Peygamberimiz. Ve defalarca Üsame'ye sen o la ilahe illallah'ın elinden nasıl kurtulacaksın? Kalbini mi yarıp baktın dedi. Bunu yürekten söyleyip söyleyip söylemediğini, kalbini mi yarıp baktın? Bu söz çok önemli. Kalbini mi yarıp baktın? Türkçemizde buna son zamanlarda niyet okuyuculuğu diyorlar. Yani niyet okuyuculuğu hoş değil. Ö- ö- öyle diyor, öyle düşünüyor, öyle zannediyor. De, ben öyle zannediyorum. İşte olmaz. Değerli kardeşlerim, içtimai hayatta hüsnü zan esastır. Suizan yasaktır. Ama hüsnü zanla suizan arasında günaha kaçmamak kaydıyla bir ihtiyat payı vardır. Bir itimatsızlık ederek araştırma payı vardır. Bununla da aldanmaktan, hileye uğramaktan, üzülmekten, pişmanlıktan, nedametten kendimizi kurtarabiliriz. Allah Celle Celaluhu kalbimizi ve azalarımızı haramlardan, günahlardan korusun. Kendi rızasını amaçlayan bahtiyar kullarından eylesin. Hoşça kalın.